Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli misafirler, değerli hocalarım, aziz kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sözlerimin hemen başında vahiy ilahinin muhatabı, alemlerin sultanı, Fahri Kainat Efendimiz'e salat ve selam olsun diyorum. Allah'ın selamı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam'ın, ehli beytinin, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebeüt tabiinin ve on dört asırdır sırat-ı müstakimden ayrılmayan bütün müminlerin üzerine olsun. Asırlardır ilimle, irfanla, hikmetle yolumuzu aydınlatan hak aşıklarını burada bir kez daha kemali edeple yad ediyorum. İlahi kelimetullah uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel program vesilesiyle sizleri Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, milletin evinde misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ramazan-ı Şerifinizi canı gönülden tebrik ediyor. Rabbim tuttuğumuz oruçları günahlarımıza kefaret kılarak bizleri pirupak bir şekilde bayrama kavuştursun diye dua ediyorum. KuranıKerimiGüzelOkumaYarışmasına katılan tüm kardeşlerimi, tüm karilerimizi canı gönülden kutluyor. Jürideki saygıdeğer hocalarımıza da emekleri ve gayretleri için yine şahsım, milletim adına hasreten teşekkür ediyorum. Malumunuz içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı aynı zamanda Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim tilaveti medeniyetimizde Ramazan-ı Şerif'i ihya ve idrak etmenin en güzel yollarından biridir. Kudemanın o veciz ifadesiyle Kur'an'a bakmak gözün nasibi, dinlemek kulağın nasibi, ezberlemek kalbin nasibi, tefekkür etmek aklın nasibi, yaşamak ise müminlerin nasibi olarak görülmüştür. Bu şuurla hareket eden milletimiz bilhassa Ramazan günlerinde Kur'an'ı okumaya, hatmetmeye, hayatına tatbik etmeye ihtimam göstermiştir. Ramazan'ın en başından itibaren camilerimizde, hanelerimizde, ders ve sohbet halkalarında bu gelenek nesilden nesile aktarılarak yaşatılmıştır. Ancak son iki yıldır tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını sebebiyle maalesef hem Ramazan'ı biraz buruk yaşıyoruz hem de Ramazan geleneklerimizin bazılarını tam manasıyla ihya edemiyoruz. Yine bu sene alınan tedbirlerden dolayı teravihlerimizi evde kıldığımız, iftar sofralarını sadece aile üyelerimizle paylaştığımız, birbirimizi ziyaret edemediğimiz bir Ramazan geçirdik. Böylesi bir iklimde T R T'nin bu sene beşincisini düzenlediği KuranıKerimiGüzelOkumaYarışması çok farklı bir mana kazanmıştır. T R T bu yarışma programıyla hanelerimizi Kur'an bülbüllerinin sesleriyle güzelleştirerek burukluğumuzu bir nebze olsun gidermiştir. Ramazan akşamlarının bir klasiği haline gelen bu güzel yarışma her yaştan ve her kesimden insanımız tarafından beğeniyle takip edildi. Her ne kadar birileri rahatsız olsa da yarışmanın da etkisiyle gençlerimiz ve evlatlarımızın Kur'an'ı öğrenmeye, güzel okumaya, hafızlığa olan ilgilerinin de arttığını müşahede ediyoruz. Katılımcılar arasında gençlerimizin oranının her geçen yıl çoğalmasından büyük bir bahtiyarlık duyduğumu belirtmek istiyorum. KuranıKerim en çok da gençlerimizin o Davudi seslerine yakışıyor. Rabbim her birinin sesine, nefesine, yüreğine kuvvet versin diyorum. T R T yönetimini nitelikli, özgün, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkan programlara imza attıkları için tebrik ediyor, başarılar diliyorum.
Diyanet İşleri Başkanlığımıza da evlatlarımızı Kur'an-ı Kerim'le buluşturan faaliyetleri dolayısıyla takdir ve tebriklerimi iletiyorum. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın tüm insanlığa özellikle barışı, huzuru, felaha çağıran kutlu mesajlarını çok daha iyi idrak ettiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Şimdiye kadar üç milyonu aşkın insanın hayatına mal olan koronavirüs salgını bizlere sadece dünya hayatının faniliğini değil, aynı zamanda dünya imtihanını başarıyla vermenin yollarını da tekrar hatırlatmıştır. Paylaşmanın, merhametin, kardeşliğin, empatinin, yaratılana yaradandan ötürü değer vermenin önemini bu süreçte bir kez daha gördük. Hırs ve tahakkümle dünya üzerinde adaletin tesis edilemeyeceğini insanlık olarak tekrar anladık. Bencilliği körükleyen, maddiyatı yücelten, bireyi sadece ekonomik varlığa indirgeyen hakim paradigmanın sorunlarımızı çözmek bir yana nasıl daha da derinleştirdiğinin farkına vardık. Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden yıllardır dile getirdiğimiz dünya beşten büyüktür çağrımızın haklılığına hep birlikte şahitlik ettik. Tüm insanlığı etkileyen salgın günlerinde ne yazık ki gelişmiş ülkeler ve uluslararası kurumlar iyi bir imtihan veremedi. Batı'nın başkalarının kanı, emeği, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri üzerinde inşa ettiği şatafat düzeni salgınla birlikte bir kez daha ifşa oldu. Salgının ilk günlerinde maske, ilaç ve solunum cihazı konusunda yaşanan acımasız rekabetin şimdi aşıyla beraber ayyuka çıktığını görüyoruz. Ağızlarından insan haklarını düşürmeyenler, milyarlarca insanın aşıya uygun şartlarda erişimi konusunda kıllarını dahi kıpırdatmıyor. Dünyada halen yüze yakın ülkenin ilk doz aşıya ulaşamamış olması, kimi ülkelerin risklerinden dolayı vatandaşlarına uygulamaktan vazgeçtikleri aşıları güya yardım kılıfı altında Afrika ve Asya'ya göndermek istemesi meselenin vahametini göstermek açısından kafidir. Bu süreç aynı zamanda Batı toplumuna sirayet eden sosyal marazları da gün yüzüne çıkarmıştır.
Irkçılık, ayrımcılık, göçmen karşıtlığı, tahammülsüzlük bu sosyal hastalıklardan sadece birkaçıdır. Hiç şüphesiz bunların arasında koronavirüs kadar tehlikeli olan İslam düşmanlığı virüsüdür. Bu virüs özellikle Avrupa ülkelerinde hızla yayılıyor. Gerek nefret suçlarıyla ilgili istatistikler, gerek Müslümanlara ait kurumlara yapılan saldırılar, gerekse orada yaşayan vatandaşlarımızdan gelen şikayetler bu gerçeği açıkça ortaya koyuyor. altı milyonu Türk olmak üzere otuz beş milyon Müslümanın yaşadığı Avrupa bugün kardeşlerimiz için giderek bir açık hava hapishanesine dönüşüyor. İkinci Dünya Savaşı öncesine Musevilere yönelik oluşturulan nefret ortamıyla günümüzde Müslümanlara karşı körüklenen atmosfer arasında açık söylüyorum, hiçbir fark yoktur. Başta Fransa olmak üzere birçok Batı ülkesinde Müslüman olmak, Müslümanca yaşamak, öteki yaftası yemek için yeterli hale gelmiştir. Bilhassa başörtülü kadınlar Avrupa'da yükselen bu nefret dalgasından en fazla mağdur olan kesimdir. Hemen her gün sokakta, iş yerinde, okulda, otobüste, pazarda, çarşıda, markette ırkçı faşistlerin saldırısına uğrayan bir vatandaşımızın, Müslüman bir hanım kardeşimizin haberini alıyoruz. Avrupalı siyasetçiler toplumu saran İslam düşmanlığı virüsüyle mücadele yerine maalesef bunu istismar etmenin hesabını güdüyor. Bundan iki ay önce bir Fransız televizyon kanalında Fransa İçişleri Bakanı ile ırkçı bir partinin genel başkanı arasında yaşanan utanç verici tartışma sorunun vehametini ortaya koymuştu. Fransa Devlet Başkanı da haddi aşan bir açıklamasında haşa İslam'ın bir krizde olduğunu iddia ederek yine büyük bir skandala imza atmıştı. Diğer marjinal partilerin doğrudan İslam'ı ve Müslümanları hedef alan eylemlerini burada dillendirme gereği dahi duymuyorum.
Onlar zaten aleni bir şekilde Avrupa'da ve Fransa'da Müslümanlara yer olmadığını söyleyerek bu konuda nerede durduklarını ortaya koyuyorlar. Kardeşlerim, geldiğimiz noktada durum ürkütücü bir hal almış, Avrupa'da yaşayan Müslümanlar için ciddi bir güvenlik tehdidine dönüşmüştür. Fransa hükümetinin Müslüman toplumun tepkisine rağmen aşırıcılıkla mücadele yasasını geçirme ısrarı endişelerimizi daha da artırmıştır. Müslümanları ötekileştiren, sivil toplum kuruluşlarını baskı altına alan bu tasarı mevcut haliyle yürürlüğe girerse aşırıcılıkla mücadeleden ziyade aşırıcılığı teşvik edecektir. Yasa tasarısıyla Müslüman kadınların tercih ettikleri kılık kıyafetle sosyal hayatta var olma hakkı sınırlandırılacaktır. Müslüman genç kızlara getirilen başörtüsü yasağı ise ayrı bir garabettir. Yasa tasarısıyla gençlerimiz bir dönem ülkemizde olduğu gibi eğitimleriyle itikatları arasında tercih yapmaya zorlanacaklardır. Yine bu yasayla Müslüman toplumun örgütlenme hakkı, eğitim hakkı, ibadetlerini özgürce yerine getirme hakkı gasp edilecektir. İnsan haklarıyla, inanç hürriyetiyle, Avrupa değerleriyle alenen çelişen böyle bir tasarının kanunlaşması Fransız demokrasisine indirilmiş bir giyotin olacaktır. Böyle bir yasanın Türk toplumu ve Fransa'da yaşayan milyonlarca Müslüman arasında ciddi huzursuzluklara sebebiyet vereceği aşikardır. Müslümanların rızası gözetilmeden ben yaptım oldu inadıyla atılacak adımların faydadan çok zarar getireceğine inanıyoruz. Bu bakımdan başta Fransa Devlet Başkanı Sayın Macron olmak üzere Fransız makamlarını buradan aklı selimle hareket etmeye davet ediyoruz. Fransa hükümetinin on iki Nisan tarihinde Senato'da kabul edilen bu yasa tasarısından bir an önce dönmesini bekliyoruz. Türkiye olarak terörle mücadele ve entegrasyon konusunda Fransa dahil olmak üzere herkesle çalışmaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha yarışmaya katılan ve dereceye giren tüm hafızları, tüm karilerimizi tebrik ediyorum. Rabbim hepimizi Kur'an-ı Kerim'in nuruyla aydınlanan, onun ahlakıyla ahlaklanan kullarından eylesin. Rabbim bu Ramazan'ı İslam dünyasının buruk geçirdiği son Ramazan kılsın. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden tekrar bayramınız mübarek olsun diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz ve misafirlerimiz.